Dedim zaten varatik bir kadın. Yani hani baştan aşağı varatik bir kadın. Ama onu Eylem Hanım dinliyor diye ben Eylem Hanım...
Eylem değil canım.
Evrim.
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 Her neyse.
Evrim, Sinem, Seda.
Beni tanı,
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim, bir şey
rahat ol.
Bizi
soracağım.
Hani eylem değil ama.
İsminizi, soy isminizi ezberlemek zorunda değilim.
Hayır ama hangi programa geliyoruz?
Yanlış söyledim. Kusura
Bak Uçan Kuş TV'de Hayatın İçinden programına
Ya mecbur değil canım.
Hı hı.
geliyorsanız buradaki sunucuları öğrenmeniz gerekiyor.
Neden?
Şöyle söyleyeyim o zaman.
Mesela ben siz konuğumuz olduğunuz için ben sizi araştırdım, baktım.
Hı hı.
Ama bizim işimiz bu.
Adım ben seni hiç
Bir de
Bir saniye bir şey söyleyebilir miyim?
bilmiyordum mesela. Heh.
Ben sizin programınıza geldiğimi bilmiyordum. Ben Seda Akgül'ün programına geldim. Seda Akgül, neden büyük hata var?
Büyük hata var o zaman ortada. Çünkü Seda Akgül'ün değil Sinem Yıldız ve Evrim Keklik'in de
ben çağırdım. Daha önce
Bir şey
programı.
izlemediği için ben rica ettim
söyleyeceğim.
İşte bir bakılması lazımdı.
ona geç saatte.
Monolog yapmayalım, diyalog yapalım.
Her neyse aslında Hatice'ye dönebiliriz.
Ama bir de şu yapılması lazım Evrimciğim.
Bir şey söyleyeceğim. Siz istediğiniz zaman kesebiliyor muyuz? Öyle bir yetkiniz mi var?
Yok, kesmiyorum şu anda.
Dizi çekmiyoruz. Siz de yönetmen değilsiniz.
Hı.
Herkes haddini ve yerini bilsin.
Evet.
Şöyle, ben bu programa gelirken Seda Hanım'ın programı olarak geldim. Siz burada egonuzu, yani benim
Hı hı. Ego mu?
Kaba davrandın, evet.
üstümden lütfen
Hayır.
Ego değil ya, ne yaptı, ne
egonuzu lütfen
Hayır ya, ne egosu ne kaba
dedi?
bir şey söyleyeceğim ya.
Bir dakika,
Bir dakika,
davranması ya.
bir dakika, ne oldu?
bir dakika, bir şey söyle.
Neye sinirlendin bir anlat.
Bir dakika.
Hayır, başta adımı Evrim dedi mi diyor.
Bir dakika.
Evet diyorum ama daha sonrasında
Düzeltiyorsun işte aynı şeyi.
Hanımefendi, unutmuş olabilirim.
Eylem diyor. Ya, abi hanımefendi de mesela.
Abi kolay bir şey. Bir şey ya size mi soracağım ya? Ben üniversite mezunu gayet eğitimli bir insanım. Size mi soracağım nasıl davranacağımı?
Ben sana eğitimsizsin demedim ki.
Melis'ciğim,
Ya konuğumuza kaba davranmayalım bence Evrim.
Nasıl davranacağımı size mi soracağım? Ya
Kaba
Melis'ciğim, evet.
hanımefendi
davranmadım Seda.
Şey yapmayalım şimdi.
Ben kaba davrandığını düşünüyorum.
Yanlış düşünüyorsun.
Sen de tatlı konu.
Ben gördüğüm kadarıyla öyle düşünüyorum.
Ben bakın ne oluyor biliyor musunuz? Ben içeride yazışıyorum ve konuşuyorum ya, o an kaçırabiliyorum.
Hı hı.
Bir de ben düşmüşüm Ceylan'ın peşine.
hayır, neden bu kadar, ne bu neyin egosu ya?
Ceylan'la konuşuyorum.
Siz Tarkan değilsiniz ya da işte Rihanna değilsiniz.
Evet.
Ben sizin isminizi bilmek zorunda değilim.
Evet.
Siz de benim ismimi bilmek zorunda değilsiniz.
Hayır.
Şöyle, ben sizin bakın siz
Ben bağırma. Bağırma.
Sunucuysan bilmek zorundasın.
bakın
Bilmek zorundayım ama kimin programına geldiğimde bilmek zorunda.
monolog yapıyorsunuz.
Değil.
Monolog yapıyorsunuz.
Zorunda.
Niye? Kaç yıldır sunucusunuz? Çok biliyorsunuz ya bunu.
Kaç yıldır sunucu olduğum önemli değil ki.
Çok biliyorsunuz ya ne yapmam gerektiğini. Çok iyi aşırı biliyorsunuz ya.
Hayır, bak şu anda bu programı 3 kişi sunuyor.
Hanımefendi.
Ve senin benim ismimi bilmen gerekir.
Bakın tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum.
Bilmesen bile yanlış söylememen lazım.
Monolog yapmayın, diyalog yapalım. Anlıyor musunuz? Monolog
Bağırma lütfen,
Sakinleşelim.
yapmayın, diyalog.
sakin.
Bakın.
Melis'ciğim gel ablana dön bakayım. Ablana dön.
Bir saniye şu konuyu halledelim, ben döneceğim size.
Melis'ciğim bak bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Evrim de bizim kıymetlimiz ve ailemiz. Sen de öylesin.
Asla bir şey söylemiyorum.
Sen de bizim konuğumuzsun. Bir kere Seda'nın kardeşi gibisin.
Konuklarımıza her zaman kibar davranmamız lazım yani.
Ben zaten kibar
Evrim gerçekten
Yok.
davranıyorum Seda.
Ben öyle davrandığını
ne oldu ki? Ne oldu?
Hayır.
düşünmüyorum.
Ne olduğunu inanın ki kaçırdım.
Ya Evrim yerine Evrik dedi. <laughs> Ne dedi?
Yok, evrik değil, eylem.
Evrik mi?
Eylem.
Eylem dedi.
Tamam, olabilir.
Evrim.
Yo, evrim dedim. Evrim, Seda, Sinem.
Yok yok yok. Ya bayağı bir kibirli ve şey. Ya konuklara böyle yapılmamalı. Karıştırılabilir.
Yok, konu öyle bir şey. Ben konunun ismini yanlış söylediğimi
Ki yani dediği gibi sen hakikaten
Kızlar, kızlar, bütün
düşünsene. Şık mı?
Survivor seyretmeyen biri için çok
kızlar toplandık. Sait bir şey yap, arkadan müzik mi?
daha hani
Tamam.
Sait, Hatice'den bir Ankara'nın bağlarını çal bakayım.
herkesin ekran tanıdığı bir isim değil.
Melis'le karşılıklı bir oynayalım. Nasıl oynayacağız görelim. Şimdi biraz önce